Mevcut şartlar, pandemi, e, son iki üç sene Sayın Başkan Ali Koç'un geldikten sonraki transfer politikası ve günümüze gelene kadar takımın içinde bulunduğu enkaz nasıl temizlenecek? Bunun kararı verilmeli. Hatırlıyorsan bana bir şey sormuştun. <clears throat> E, pandemiden önce Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak? Şu mu olsun, bu mu olsun? Ben de bir şey söyledim. Kim gelirse gelsin. Ortada bir enkaz var. Bu enkaz düzelmediği müddetçe, bu enkazı temizlemek adına bir süreyi e, yapılandırma adına geçmediği müddetçe bugün gelen her kim olursa olsun, adı ne olursa olsun bu işten zarar görecek demiştim. Görünen o yine öyle. Bu süreçten sonra kalan haftalar içinde iki ileri bir geri performanslar devam eder. Çok zordur büyük takımda hedeften uzaklaştırdık, uzaklaştıktan sonra oyuncuyu motive edebilmek. Yani eskiden şu vardı. Şimdi zaman zaman dinliyoruz. Bazı yorumcu abilerimiz ya da yorumcu arkadaşlarımız şunu söylüyor. Oyuncu kendi performansı için son kalan haftaları değerlendirir. Transferi için falan diye. Hayır, öyle bir şey yok. O eskidendi. Eskiden çok zordu transfer yapabilmek. Çok zordu bir yere gidebilmek. Şimdi gidebiliyordu oyuncu. Onu düşünen oyuncu sayısı da çok az günümüzde. Ee, doğal olarak Fenerbahçe'nin bu inişli çıkışlı grafiği sezon sonuna kadar devam edecek görüntüsünde.
altı haftalık bir süre kaldı artık Fenerbahçe ve Kasımpaşa açısından. Ee, hocam sizden de bir giriş rica edeyim ben. Daha sonra çünkü Türk Telekom Stadyumuna bağlanacağız.
Evet, yani Fenerbahçe açısından tabii sezonun bu pandemi sonrasında başlangıcında da zaten kayıp bir süreç vardı. Yani Fenerbahçe'de gündemde olan ve konuşulan şey genelde teknik direktör merkezli bir değişim, yeni bir yapılanma ve işte o yapılanmanın içerisinde yeni oyuncu transferleri, kim gelecek, kim gidecek. Yani aslında bu sezonla ilgili kupa dışında ümidini kaybetmiş. Yani zaten ufukta da çok görünen bir şey yok. E, o süreç içerisinde burayı nasıl tamamlarım noktasında bir e, yürüyüş vardı. Ama burada ilk maç önemliydi dediğimiz gibi mağlubiyetten geriye geldi. En azından bu kalan sekiz hafta içerisinde ya takım dağılmadan, bozulmadan, işte bir motivasyonunu kaybetmeden bir yerlere kadar e, götürebilme, en azından takımı bir yerde tutabilirdiniz. Fakat e, burada sert kaya olarak bence Kasımpaşa'ya çattılar ve gelen oyuncular hakikaten o devre arasında transfer döneminde gelen oyuncular e, bir iki haftayı e, biraz böyle dalgalanarak geçirdikten sonra e, takım içerisinde hakikaten etkili olmaya başladılar. Şimdi bakıyorum yani rakibe çok fazla pozisyon vermeyen, e, alan daraltabilen, kendi atağını düzgün yapabilen, oyun kuran, güvenli iki atağını, iki kanat bekini oyuna çıkartan, yani Fenerbahçe ile oynuyor ama oyunun genel dengesine baktığımızda iki takımın da dengeli bir takım olarak maçını izledik diyebiliriz değil mi? Yani burada Fenerbahçe'nin çok ağır bastığı, oyunu inanılmaz e, domine ettiği bir oyun görmedik.
Yok.
Yani Kasımpaşa'nın gücünden de kaynaklanıyor. Onun da altını özellikle çizelim. Tabii güzel, bence iki tane çok güzel gol var. Thiam'ın golü de çok güzel. Beceri anlamında baktığınızda.
Doğru.
Tabii çalımı Gustavo'ya atıyor. Şimdi e, Gustavo'dan demin e, Tümer girdi. Yani stoper oynatacağım diye. E, ya Tahir Hoca herhalde biliyordur. Yani Jailson neden Gustavo'yu oynattın diye ben şimdi soruyorum mesela soru olarak. Ya Jailson da bu takımda dört beş maç, yedi sekiz maç ısrarlı bir şekilde stoper oynadı değil mi? Yani Falet'le beraber ikili stoper oynatıp önünde Gustavo ile de oynayabilirsiniz. Yani oyunun içerisinde baktığımızda oyun düzeni, takım kurgusu itibariyle.
Ben de sordum bunu Ali abi.
Hadi,
Acaba hafta içi Trabzon maçındaki görüntü yine soru işaretini beraberinde getirmiş olabilir mi?
hayır hayır ben
Çünkü Galatasaray maçının benzeri oldu mesela. Jailson görüntüsü.
hayır, şimdi onu oraya geleceğim Tümer'cim işte.
Ha, pardon abi, özür dilerim.
Onu biliyor. Ama Gustavo'yu tercih ediyor. İşte Gustavo'nun ilk goldeki görüntüsü de Jailson'dan çok farklı değil. Yani Fenerbahçe'nin stoper bölgesindeki problemi hakikaten büyük. Yani bakıyorsun Serdar'ı almışsın, e, Sa- Sadık'ı almışsın, e, iki tane stoper almışsın. Yani üç tane stoper almışsın, yabancı stoper. Zanka'yı almışsın değil mi? Hala Gustavo ile Jailson'da Falet'i almışsın. Adil Rami'yi almışsın. Sezonu bitiremiyorsun. Yani bu oyuncularla sezonu bitiremiyorsun. Yok o, bu saydığımız beş isimden yalnızca bir tanesi stoper olarak devam ediyor. Yanına devamlı başka biri. Yani o iç kimya bozulduğu zaman e, ve o e, motivasyon dediğimiz büyük takımların içerisinde o, asla kaybedilmemesi gereken o hedef or, sizlik ortaya çıktığında yani Fenerbahçe'nin görüntüsü gibi e, böyle sıkıntılı süreçler ortaya çıkabiliyor ve ben hep bu e, son yıllarda diye önemli bir cümle kullandı Tümer. Son yıllarda, çünkü son yıllarda hem transfer kolaylaştı ama son yıllarda çok yabancı oyuncunun olduğu yerde de gerçek takım sahipleri azalıyor. Yani Türk oyuncu ve bu tür durumlara düştüğünüzde sorumluluk sahibi oyuncu da bulamıyorsunuz. Öyle de bir şey ve çok çabuk çok çabuk
Doğru tespit bu.
Yani şöyle herhalde son mesela iki sezonu bir kenara koyarsak Fenerbahçe son yirmi sezon içerisinde yanlış hatırlamıyorsam eğer bir Aragones döneminde e, şampiyonluk yarışının içerisinde yer almamıştı.
kayboluyor.
Bir de Werner Lorant döneminde e, yarışın içerisinde yer almamıştı. Gerilerde kalmıştı. Sezonu ya şampiyon ya ikinci tamamladı Fenerbahçe. Yani
Ersun, Ersun Hoca'nın da iki sene evvelki performansı. Yani geçen seneki performansı.
işte onu diyorum.
Ha.
Dedim ya yani son iki
Son iki seneyi dışarıda bırakarak diyor.
Son
seneyi bir kenara koyarsak eğer dedim e, o bölüme kadar süre içerisinde bir tek yani üst üste iki sezon mesela ben hatırlamıyorum.
Aynen.
Yani e, Aziz Yıldırım dönemi için söylüyorum. O dönem içerisinde hep bir ya da iki hep şampiyonluk yarışının içerisinde yer alan bir Fenerbahçe vardı. Bir başarısız sezon olarak hatıramda yani aklımda olan Aragones ile Lorant dönemi e, olarak hatırlıyorum.
E, sevgili Ersin, sezonu kaybedebilirsin ama kadroyu kaybetmiyordun o dönem. O dönemler için konuşuyorum. Yani senin bünyende Appiah varken Anelka geliyordu kadronun üstüne.
Tabii, tabii, tabii.
Anladın mı? E, bir sonraki sene David geliyordu.
Yani şimdi öyle bir durum yok tabii ki.
Bir sonraki sene Mateja Kezman geliyordu. Ya zaten içeride Alex var, Luciano var.
Yani e, o dönem Fenerbahçe'nin e, aslında omurgası oldukça sağlam olduğu için takviyelerle beraber sezonu kaybettiyse bir sonraki sezon yine o yarışın içerisinde yine kuvvetli bir şekilde yoluna devam ediyordu.
Bravo.
Şimdi geçen sezon o kadar transfer, bu sezon keza aynı şekilde Fenerbahçe işte e, kalecisini yeni buldu. E, defans hattındaki kurgusu hala belli değil. E, orta saha deseniz Gustavo'yu bir tek sayabilirsiniz. E, kanatlar deseniz bugün Rodriguez'in üç tane golü var. Düşünebiliyor musunuz? Deniz'in iki tane golü var. Fenerbahçe'de yani gole katkı sağlayan oyuncuların içerisinde Kruse bir tek yedi gol var.
Kru, Kruze'nin çok
Bir de Vedat Muriç var, on dört tane golü var. Onun dışında gol katkısı yapan oyuncunuz yok mesela. Koca Fenerbahçe'nin içerisinde gole katkı yapan gol ya da asist olarak oyuncunuz yok.
Moses var yine vardı yani. Onun da iyi.
Ya üçüncü en fazla gol atan oyuncunuz Serdar Aziz, biliyor musunuz?
Ya şimdi mesela Fenerbahçe, konu Fenerbahçe olunca, yani program Fenerbahçe konuşulunca ve biz bunları söylediğimizde hep şöyle eleştiriler geliyor dışarıdan.
Düşünün yani.
Ya işte Fenerbahçe'de oynadığında niye bu kadar eleştiriyorsun da e, Ali Başkan'ın kredisi var da şu da bu da. Ya benim kimseyle zorum yok ya da bizim kimseyle zorumuz yok. Ama bunu başka türlü anlatamazsın. Yani bunu ancak şöyle anlatabilirsin. Bak yani bunu ben yapmadım. Bunu sizler yaptınız arkadaşım ve ben yaptığınızı söylüyorum sadece. Sevgili Ersin, Ersun Hoca geldiğinde geldiğinde şunu söyledi. Bu kadro daha iyi oynar dedi. Transfere de gerek yok. Bu kadro daha iyi iş yapar dedi.
Doğru. Transfer istemiyorum dedi.
İstemiyorum, bu kadro iş yapar. Şimdi gelmek için bunu söylüyorsan, gelmek için bu bir kere hata. Gelmek için söylüyorsan. Ama inandığın için söylüyorsan o zaman ben transferleri sayayım.
yedi tane transfer yapıldı geldikten.
yedi transfer, dördü falan stoper. Tamam mı? Üstüne de işte Rami'si geldi, yok Zanka'sı geldi, şu geldi, bu geldi. Ya hala Jailson, hala Gustavo stoper oynuyor. Arkadaşım bunu ben yapmadım ki. Kadro mühendisini sen yaptın ve yanlış yaptın. Kim yaptıysa. Kabul, güvenebilirsin. Ben Ali Gültiken'e görevlendirdim kadro mühendisi için. Tam yetkiyi de verdim. Yanlış yapmış olabilir. Ama yapıldı bu. Ve burayı temizlemek Çok üzülerek söylüyorum ki biraz vakit alacak.
Öyle görünüyor. Evet, biz yorumlarımıza devam edeceğiz. Maçın özet görüntüleri ekranlara gelecek. Bir açıklama olduğu takdirde e, Recep Tayyip Erdoğan stadından arkadaşlarımız da bize iletecekler. Saat yirmi birde şampiyonluk yarışı adına iki tane kritik e, mücadele var. Aynı zamanda düşme hattını da yakından ilgilendiriyor. Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Diğer tarafta aynı dakikalarda İttifak Holding Konyaspor Sivasspor mücadelesi var. Ve şimdi Türk Telekom Stadyumuna girelim. Ee, orada Erman Gönülşen var. Erman merhaba. on birler belli oldu. Galatasaray geçen hafta Rize'de şampiyonluk yarışında çok kritik bir maçı kaybetmiş ve önemli bir kayıpla darbe almıştı adeta bu yarışta. Şimdi hasret Türk Telekom için sona eriyor. Evet, taraftarlar yok ama maçla ilgili sendeki detayları bize aktarır mısın lütfen?